Motorlu meze dikkat.
İndiriyoruz.
İndirmeyin, bekleyin, toplansınlar.
Kanka direkt polisin bir tanesi.
Vurabiliriz şu an, vurabiliriz.
Sık.
Vurmayın vurmayın. Bir gitsin o.
Vuralım.
İndirelim, indirelim, tek baş.
Giriş yapalım. Merhaba YouTube. Bugün Letra'da planlı bir şekilde arka arkaya market soygunları yapacağız ve biraz parayı vurmayı deneyeceğiz. Neden ottan parayı vurmuyoruz? Ottan parayı vurmak daha kolay. Çünkü birazcık role girmek istiyoruz. Bir olaylar yaşamak istiyoruz. Birileriyle muhatap olmak istiyoruz. Ot biliyorsunuz ki toplayıp toplayıp girip burada saatlerce sardığınız bir iş. O işten ziyade market soygunundan parayı vurmayı deneyeceğiz bu yüzden. Bakalım başımıza neler gelecek.
Ha, güzel değil mi?
Hadi bakalım başlayalım.
Tabii zırhını giydin mi?
Giydim giydim.
Tamam. Başka artı olarak yemek durumun nasıl?
Yemeğim de var yanımda. Yemek yerim oraya gidene kadar. Kim o Dark Web Killer? <laughs> Killer.
Arkadaş nerede? Hah.
Gel lan içeri.
Yanlış anlama bize. <laughs> Geç otur buraya.
Otur buraya, otur otur. Sıkıntı yok, otur.
Gel yavrum buraya otur.
Şöyle biraz kapının girişine gidip polisler indirmesin bizi. Lan bana bak lan.
Aynen, üstün falan boş değil mi? Hiçbir şey yok.
Yok yok.
Tamam, tamamdır.
Tamamdır.
Sen başla Ares.
Tamamdır.
Adamı kesiyormuşuz burada değil mi?
Sen istersen yap.
Limeliyormuş.
Sen de öğren istersen.
Tamam, ver bana maymuncu. Ev yanmaz ya.
Al bakayım.
Bilmiyorsanız yardım edebilirim.
Yok yok, biliyoruz biz.
Eyvallah. Ananı satayım. Maymuncuk kırıldı.
Y kasını kullanarak böyle yapabilirsin bak. Haberin olsun.
Maymuncuk kırıldı Ares.
Yapma.
<laughs> Maymuncuk kırıldı.
Hemen halledeyim. Ben dur halledeyim ben.
Allah kahretmesin ya.
Dur halledeyim ben. <laughs> Dur halledeyim ben.
Biraz aceleciyim biliyor musun? Kurtulmasını değiştirdim ya. Çok uzun sürüyor abi ya. Böyle tam böyle role girerken.
Ah kırdım.
Bitti mi? Maymuncumuz bitti mi?
İki tane almıştım.
Tamam, sen git gelişmiş maymuncuk al, ben buradayım.
Yok şu an bildirim gitti polislere.
Hay arkadaş ya ulan.
Ertesi bizi bulacak ya.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Hatta istersen dur burada, istersen ben bir maymuncuk alıp hemen hızlı bir şekilde geleyim.
Tamamdır.
Kusura bakma gene beklettim.
Sen marketten alışveriş yapıyor gibi polislere konuşursun ya.
Aynen. Şey yaparsın.
<laughs> Düz gitseydin olurdu. Geri dönmemiz lazım.
Hemen gidiyorum.
Sağa döneceğiz.
Tamamdır.
Buradan sola.
Tamamdır.
İleriden sola.
Buradan mı yoksa ileriden mi?
Buradan buradan buradan.
Ha, burada varmış evet.
Buradan evet. Aa!
Aman aman aman.
Ben hep acele ediyorum. Acele ediyorum inerken. Eyvallah stream. <laughs> Eyvallah sağ ol stream.
Geç bakayım.
Otur bakalım. Y kasıyla şey yapabiliyorsun. Y kasıyla. Heh. Evet.
Boşalt lan kasayı.
Ver lan paralar düdük makarnası. Dur ben burada bekleyeyim. Başımıza iş açılmasın. Yaşayacak mı? Yaşayacak mı doktor bey? Yaşayacak mı?
Yaşayacak dostum.
Oh.
Oo, paralar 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 paralar.
<laughs> Adama sekiyorduk buradan ya. Şehirde yangın musluğu kalmadı değil mi? <laughs>
Duyabiliyor musun beni?
Eyvallah takip için teşekkür ederim. Hoş geldin.
Kod 1 Bey size sesleniyor.
Kod 1.
Ha, bana mı seslen ne oldu?
Telsize bağlan.
Tamam kaç.
43.55. Arkaya gidiyorum ben.
Anlaşıldı.
Kod 1 Bey bir sorum olacaktı.
Ben kod 2'yim.
Kod 2 Bey bir sorum olacaktı.
Tabii ki buyurun.
Telsizime bağlı bir sakınca var mı?
Sakınca yok. Biz zaten seni tanışıyoruz da çaktırma şimdi.
Kaçtı?
43.55. Mehmet abi senin PC tahmini kaçtır?
Tamamdır dostum.
Ben 100 aldım. Tamam gidelim hadi.
Biraz beklememiz gerekiyor.
Ah.
Evet, polislerimiz nerede?
Ne kadar sessiz patladı lan. Nasıl iyi yapmışlar lan bunu. Ben
Aç mısın kod 1?
yok aç değilim.
Bir şeyler alırdın şuradan.
Aynen ben patlatmayı seviyorum.
Ben de.
Kod 1 Bey <laughs> sesleniyor.
Polis herhalde 31 çeki, başka açıklaması yok bunun.
Başka bir açıklaması yok, gidelim evet.
Gidelim bence. Sağdaki markete geçelim.
Tamam, ben maskeyi bir dakika çıkartıyorum.
Yok yok, takılı kalsın.
Bir şey söyleyeceğim şekerim, o yüzden çıkardım.
Arabadayız.
Ha canım.
Şekerim, bu arkadaşı ödemesini yapalım. Arkadaş yanlış anlamasın.
Ha doğru söylüyorsun. Çok çok haklısın.
Yo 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 yo. Polisler yoksa
Tabii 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 doğru
Tamam.
ödeme almama gerek yok.
söylüyorsun. Tabii canım doğru.
Tamam, ben tekrar takıyorum şeker maskeyi.
Çok doğru dedin yavrum. Şimdi ismi neydi yavrum senin?
Benim ismim neydi? Attım birinci numara.
Ha, evet attın da adını unuttum yavrum, kusura bakma ya.
Ares attım ben Tyron.
Taylan. Bir daha paylaşır mısın bana ya?
Bir daha attım. Polis yok galiba ya.
Sen misin?
Hı hı.
Selam verdiler, biz de verelim lan.
Geçtim hesabına.
Çok sağ olun Ares Bey.
Rica ederim canım, ne demek. Şimdi arkada başka marketimiz hangisi? Şu soldaki mi? Solda market yoktu sanırım.
Bir dakika.
Bakıyorum şimdi. İşaretledim GPS'ten.
Tamamdır, hemen geçiyorum.
Nasıl ya var ya, nasıl kötü adamlarız ben. Çok çok iyi kötü adamlarız biz ya.
Biz yeri geldi mi kötü olmayabiliriz.
Evet.
Bu kadar sadece.
Mesela en son arkadaşı soyup bırakacağız değil mi?
Tabii canım.
<laughs>
Ya mermiler nerede bilmiyorum.
Mermi ayarlanır, kolaydır o. Ne oluyor?
Şuradan bir bakak. Da bir şey yok gibi.
Sizde sıkıntı var mı?
Yok yok, geliyoruz.
Yok yok.
Ne siren sesi oğlum bugün ya?
Ares abi herhalde büyük deprem bugün, bu akşam.
Öyle mi deniliyor?
Yani öyle duydum birkaç kişiden.
Ekonomik deprem mi?
Evet.
İlerideyiz.
Evet. Şimdi arkadaş.
Herkes burada mı? Hoş bulduk. Şimdi herkes burada mı?
4, 6.
3, 6 kişiyiz. Telsizde de 6 kişi. Tamam, bir eksiğimiz yok. Şimdi büyük bir şeye girmeyi düşünüyoruz.
Aynen, büyük bir soygun patlar gibi ya.
Kuyumcu falan ne dersiniz?
10 numara sarar.
Bana uyar.
Düşünüyorum yani. Boş boş düşünüyorum yani söyleyeyim.
Ben de biraz kamyon
Sigara içe mahvoldum.
Tamam değil mi ya?
Tamamız arkadaşlar. Ares Beyler soygunu yapacak. O sırada biz bekleyeceğiz.
Soygun yok, soygun yok.
Soygun yapmayacağız arkadaşlar. Bir yere pusu alıyoruz.
Toplanacağız.
Direkt tak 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 mı? Tamam.
Aynen tak tak tak. Peşleyin beni. Yavaş, sakin. Sağa döndük bu arada.
Sola döndük.
Aa pardon, çok pardon, sola döndük.
<laughs>
Vallahi kafam şu an allak bullak. Yavrum sen
Herkes maskelerini taksın. Evet öyle öyle.
Yok yok. Zaten gideceğiz. Sadece oraya gideceğiz. Başka hiçbir şey yok. Devam et.
Allah. Çok pardon.
Polis mi?
Bence trafik canavarı bu ya. Yukarıda dağıma bir yere gidin, orada şatfa verelim. Gelsinler orada indirelim.
Öyle
Şu an herkes arkamızda mı bizim beyler?
Herkes arkada, herkes arkada.
Çıkıp sıkarsak daha iyi olur kanka.
Şehirde bir sürü polis gelir ama çok gelir.
Beyler, Telsizin amına koymayın. Teker teker, sakin sakin.
Beyaz golf bizden mi?
Değil. Bilmiyorum.
Hayırdır, o niye bizim peşimizden geliyor arkadaşlar?
Ne bileyim, tamam dört çevreleyin abi, çevreleyin, çevreleyin önünü.
Gidene kadar 10 kişi atar yaptık ya.
Sal sal, tamam sal sal. Tamam sal. Asıl amacınızı unutmayın abi.
Gözünüzü seveyim, bakın cebinizde silah var diye gelip de millete artistlik yapmayın.
Asıl amacınızı unutmayın abi.
Şey
Ares'i takip edin. Takip edin. Bak kasinonun oradayız. Bekliyoruz sizi.
Ve çok bağırıyorsun yavrum. Sakin de sakin.
Şu an bağırıyor muyum?
Yok şu an iyi bak. Çok bağırıyorsun ama Dikkat et.
Pardon.
Sakin.
Tamam,
çok basmayın telsizi. Sorun yok.
Bir şey soracağım.
Olması gerekeni söylüyorum ben.
Biz basic şu an 4 araba mıyız?
5 arabayız.
5 evet.
5. araba nerede?
5. araba nereye kayboldu?
5 yok, biz park ettik. Bir arkadaşın M3'üne bindik.
Ha, tamam, Tamamdır.
Hepsi birbirinin önüne geçmeye çalışıyor. Ben en arkada biz duralım.
Aynen, boş ver, hiç gerek yok.
Sakin sakin gidelim. Baksana hepsi genç ya, kanı hızlı kaynıyor bak, görüyor musun?
Gidene kadar 10 kişiye çattık ya.
Aha işte diyorum ya, ben bir an uyarı geçtim artık. Yeter lan dedim. Cebinizde silah var diye gidip millete
Çok çok iyi söyledim. Bu arada bir de
şehirden uzak, bence hiç kimse gelmez buraya.
Bence de.
Bir de kaçacağımız bir yer var mı?
Olur yani.
Kaçacağımız bir yer var mı?
Varmış.
Varmış.
Buranın iki tane kapısı var. Ya burada fightlayabilirsiniz bence.
Tansiyon düştü. Ananı sikeyim.
Şuranın çatısını alırsak iyi olur bak gel.
Efendim?
Ben yarım buldum.
Ares.
Efendim.
Yavrum bir kişi koordine etsin amına koyayım.
Bir kişi koordine etsin, kendine güvenen biri koordine etsin. Sen Lucas, sen yönet.
Herkes fikir sunuyor.
Evet, herkes fikir sunuyor. Herkes yerine biri koordine etsin.
Ne yapıyoruz şimdi? Ben çatıdayım.
Yavrum bir dakika, bir Luca ile konuşuyorum canım.
Ne diyor?
Çıkacak yer arıyorum şu an.
Biri koordine etsin. Ben mi koordine edeyim? Ne yapayım?
Fark etmez, sen de yapabilirsin. Ben de yapabilirim.
Tamam, sen yap, sen yap.
Ovli de yapabilir. Ovli de yapabilir.
Ovli de yapabilir. Ovli de
Ares yapsın bence ya.
Okey, Ares sende.
Tamamdır o zaman arkadaşlar. İyi de ben nasıl koordine edeceğim? Neyse.
Telsiz clear. Ares,
Arkadaşlar şimdi arabaları güzel bir şekilde, bir tane arabayı kaçacak bir şekilde en azından 2-3 kişi kurtaralım.
Ben konumlandırdım arabayı.
Hepimiz güzelce konumlandırın arabaları. Neredesiniz? İki arabayı görebiliyorum şu an.
Bekle Ares.
Eyvallah stream adamsın ya.
O çatıya çıkan kişi Çıkmış bu arada.
Yok, evde değil.
Bir şey diyeceğim. Range'i buraya getirin. Range'i buraya getirin.
Range kimdeydi arkadaşlar?
Kanka çıkın buraya yukarıya.
Range'deki çatıda.
Çatıya.
Ares dışarıdan açmayı denesene bir. Dışarıdan açmayı denesene bir kapıyı arabayla.
Madde X evine mi gitsek lan?
Kimse gelmez.
Anasında mı kanka ya?
Niye gelmesin amına koyayım silah?
Bir de diğer kapıya bakalım. Güzel. Güzel.
Güzel. Diğer range nerede?
Diğer range burada kanka. Benim olduğum yerde altta.
Köşede.
Senin bir silahın polislerin bir SMG'siyle işte. Eyvallah kardeşim.
Mustang gördüm büyük ihtimal.
Görsün, sıkıntı yok.
Anlamadım.
Herkes aynı yere çıkmasaydı ya keşke.
4 kişi yeter bence.
Benim olduğum çatıya da gelsenize amına koyayım.
Biz çatıda 3 kişiyiz. Diğer çatıda bir kişi var.
Çatıda şimdi kim var? Kimler var arkadaşlar? Elini kaldırsın. Kalksın göreyim ben onları. Tamam, çok iyi. Çok güzel.
Orada 2 kişi var. Ne güzel işte.
Tamam kanka bak şuraya da geçebilirsiniz ama.
Orası açık.
Biraz hızlı lütfen, biraz hızlı.
Evet, orası açık.
Polis sesleri var.
Polis mi geliyor? Polis geliyor.
Çek silahı amına koyayım ya.
Çek silahı, shot fire ver.
Ortadaki ver.
Tamam yeter, fazla merminiz yok.
Ares sizdeyim. Sizdeyim.
Tamamdır.
Burada kalalım. Çocuklar en azından yukarıdan zaten bizi koruyacak.
Yatın.
Okey. Tamam yeter yeter yeter.
Herkes bir el sıksın. Bir el, bir kere sıkmanız yeterli.
Kafe kafe kafe.
Oğlum sen de sık, Luka sen de sık bir el.
Polisler siklemedi sanki bir tık.
Tamam.
Yeterli ekip yok ya. 30 kişi gelecekler şimdi amına koyayım.
Göreceğiz bakın, göreceksiniz.
Sikerim ama ha. Dikkat.
Siren sesi.
Gelenler var.
Gelsinler.
Saklan.
Motorlu meri dikkat.
İndiriyoruz.
İndirmeyin, bekleyin. Toplansınlar.
Kanka direkt polisin bir tanesi.
Vurabiliriz şu an, vurabiliriz.
Vurmayın vurmayın. Bir gitsin o.
Vuralım işte, indirelim indirelim tek başına.
Nasıl ölmez amına koyayım.
Bravo, çok güzel. Devam
öldü, devam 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 öldü öldü.
Evet.
Ya çok az mermimiz var ama elimizden geleni yapacağız.
Söyleyin.
Aynen aynen, ben de az önce o sıkıntıyı yaşadım.
İntikam günü bugün arkadaşlar.
Beyler mermiden sıçacağız.
Senin intikamını da
Senin üstündeki bak çok bellisin.
Mermiden sıçacağız ya, hadi bakalım Melisa.
Geliyorlar geliyorlar,
dikkat.
Geliyorlar. Hazır olun.
Geldiler. Tarıyor muyuz?
Beyler hakkınızı helal edin.
Bekle.
Helal edin arkadaşlar.
İnselerdi lan ondan sonra istedim.
Merak etmeyin, ekibi çağırmasını bekliyoruz şu an. Ay geldiler geldiler. İki araba.
Ades gel, Ades gel.
Çatıya at.
Arkadan gidebilirler.
Çok sıkma o yüzden.
Kaç tutuyoruz biz?
Gel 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 gel.
Çok geliyorlar, çok geliyorlar.
Arabadan indiler, arabadan indiler.
Gelen gelsin. Kafa yerde, kafa yerde.
Dikkat et çatı, karşı çatı.
Sağdan araç sesi var.
Çok geliyorlar, çok geliyorlar.
Yeni gelenler var.
Burada burada burada.
Geliyorlar.
Mermi çok harcamayın. Mermimiz az.
Tepe aldılar, tepe aldılar.
Helikopter falan gelir bu arada bu süreçte.
Gelsin ama.
O bizi siker bu arada.
Kaçma helikopterden.
Sarıldık biraz. Boku yedik gibi.
Sıkıntı yok.
<laughs> Zaten en baştan belliydi.
Amacımız zaten belli zaten. Sarılmak ve ondan sonra indirmek.
Zora düşersek kaçış planımız hazır değil mi?
Direkt arabalara koş.
Plan yok.
Direkt arabalara.
<laughs>
Sıçtık ama 12 tane ceset çıkacak burada. <laughs> Sence öyle?
Dağda iki tane arkadaş var.
Şurada.
Pusulada.
Gördüm.
350 356.
Biz ön tarafa mı geçsek?
Kişiler.
Gel.
Oraya çok mermi harcamayalım.
Evet, harcamayın, benim mermi bitti amına. Siktir, harbi bitmiş benim mermi.
Mermi biterse kaçın amına koyayım bu arada.
Mermi
uzayacağım biraz. Esir oldum diyeceğim buraya.
Bacot izi var amına koyayım, sıkıntı olur.
Ya ben sıçtım amına.
Gelmez ki onlar.
Şu öndeki araba temiz mi?
Beyler uzaktaki adamı sıkmayın bak.
Bir harcamayın mermiyi.
Bırak yakına gelsin.
Mail'dan sonra sadece mermilerini alak var. Mermi ihtiyacımız olacak.
Tamam.
Ares,
araba geldi, araba geldi, araba geldi. 240.
Halledelim onu.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Araçta inmedikleri sürece sıkmayın yanımızda.
Biraz yaklaşsınlar.
Gereksiz mermi harcıyorsunuz arkadaşlar.
Tamam.
Kaçıyor yoksa çok mermi harcıyoruz.
Beyler 350 kaçtı? Geldi.
350 yüzde 100 tarafı.
Sakin sakin.
Tarafında duvara cover aldı. Yo almadılar.
Pusula 67.
Yaklaştı.
Arkasında biri.
Arka tarafta iki araba var. Dikkat edin.
Aldılar.
Püskürtme ateş attım ben.
Buradan zorlar bunlar.
Arkadan zorlayacaklar. Bu da biraz yanlış oldu ama.
Bayağı.
Eyvah.
Abi önünde dikkat.
Gördüm gördüm, sıkıntı yok. Görüyorum.
Daha var, daha var. 350 var. 52.
Siktir. Kendine gel.
O ne amına?
Beyler sıkmayın boşuna bence.
Biri çok low. Geldi arka geldi gel gel.
Menzil az, menzil az belli. Silahların menzili az, boşuna mermi harcamıyor.
Kanka iki üstü araba.
Geldiler mi indirin.
Arka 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 arka. Obli.
93 adam var. 93 cover'da.
Arkaya doğru geliyorum.
Dikkatli ol aşağıda.
Mermi var mı benimki bitti.
Ares neredesin?
Ben buradayım.
Ares dikkat et, dikkat et. Koş.
Aa, dikkat arkadaşlar.
Gel benimle gel.
350 var. Sıkmayın boşuna.
Yukarı geri.
Gel Ares yanıma gel. Ares yanıma gel istersen.
Ares
Uçağın motorunda saklanıyorum.
Daha fazla geliyorlar ha.
Benim mermi bitti, ben saklanıyorum bu arada.
Herkes buraya geliyor.
Mermi yok mu kanka hiç?
Bir tane kaçsın amına koyayım.
Harbi mermi çok az.
Öldürdüğümüz polis sayısı kaç?
Kanka uzanıyorum da vurmasınlar.
Olsa Bir tanesini vurdum da ölmedi.
Kanka arkadaki arabalardan kaçabiliriz aslında.
Bravo.
Mermilerini alamıyoruz mu?
İndiremiyoruz kanka, hepsi uzaktan oynuyor.
Soyalım bence ya, ne alakası var?
Silah almayın. Sadece mermi alırız da daha haber gelmedi.
Sadece mermi, sadece mermisine.
Bekle bekle. Almayın şu an. Haber yok. Ares'ten haber bekleyin. Sonra yok abi böyle oldu, yok böyle oldu demeyin ama.
Araç geldi hangarın altına.
İçeri giriyorlar, içeri giriyorlar, içeri giriyorlar, içeri giriyorlar.
İki araç daha geldi.
Tara içeri giriyorlar, tara tara tara.
Arka taraf geldi. Ananı sikim, aşağı düştüm, öleceğim. Bura var Willy.
Hangarın içi bizden mi?
Hangar içi benim.
Arka taraftan atış geliyor. Arka taraf.
Arkanız, arkanız. Dört arkanız.
Uçak uçak.
İçeri girdi, içeri girdi, içeri girdi. Hangara çıkıyor bir tanesi.
Hangara çıkıyor.
Mermi sıfır.
Mermim bitti.
No, down.
Bitti.
Gel Eğri gel, çabuk gel, ben de gel. Gel çabuk gel.
Mermiler ne durumda?
Bitti Mokoko.
Daha var bende biraz.
Beyler bak, mermisi olmayan dikkat etsin. Çok dikkat.
Olmayan kaçsın
Hangar içi var. Dikkat et, geldi.
Bende gelenler gözüktü mü?
Vuruldum, öleceğim, öleceğim, bayılacağım.
Yavaştan çok fazla olmaya başladı.
Cebine koy, cebine koy, cebine koy, cebine koy.
Yavaştan uzayalım mı? İçeride, içeride.